Konyaspor için gerçekten zor kararların verildiği e, bir dönemden geçiyoruz. Bu süreçte hepimizin fazlasıyla sevdiği e, İlhan Palut hocamızla e, yollarımızı ayırdık. Şehrin, taraftarın, yönetimin e, bu kadar sevdiği e, bir hocayla ayrılmak hiç kolay bir karar değildi. Ama taraftarımızın da dediği gibi bu bir nokta değil, virgül. Ben bir gün yakın bir tarihte hem Konyaspor'la İlhan Palut'un, hatta Başkanımız Fatih Özgökçen'le İlhan Palut'un bile yollarının kesişeceğini düşünüyorum. Konyaspor tarihi açısından çok başarılı bir dönem geçti. Geçen sezon rüya gibi bir dönemdi. Burada mutlaka en büyük pay sahibi Konya'nın spor basınıdır, taraftarıdır, futbolcularıdır, teknik heyetidir ve tabii ki yönetimidir, başkanıdır. Bu şehir dinamikleriyle ayakta kalan bir şehir. Ve biz yüz yıllık bir kulübün çalışanıyız. Onlar yöneticileri, siz o kulübü takip eden spor basınısınız. Hocayla sarıldık, helalleştik. Aramızda hiçbir problem yok. Bugün hatta bu basın toplantısından bir on beş dakika önce özel bir spor kanalına da hoca açıklamalar yaptı. Öncesinde de hocayla yine konuştuk. Başkanımızla da hoca helalleşti, yönetimimiz de helalleşti. Bunu sosyal medya hesabımızdan paylaştık. Bazı kararlar kolay alınmıyor. O kararların mutlaka temelinde çok fazla sebep var. Bunların bir kısmı, şimdi Konyaspor büyük bir aile, kulüp bu ailenin yatak odası. Yatak odası kısmı hocaya aittir, bize aittir. Orada mutlaka karşılıklı küçük kırıklıklar olmuştur ama bunları da telafi ederek hocayla yollarımızı ayırdık. Yine e, bu süreçte Aleksandar Stanojevic ile anlaştık. E, kendisi başarılı, gelecek vadeden bir teknik adam. Özellikle genç oyunculara e, şans veriyor. E, uzun zamandır da e, sistemimizde takip edilen bir e, hocaydı. Kendisi Partizan'la doksan yedi maçlık maç periyodunda yetmiş beş galibiyet almış. iki kırk iki puan ortalaması tutturmuş. Çin'in e, büyük futbol operasyonunda, büyük futbol atılımında kullandığı isimlerden biriydi. Sırbistan U on dokuz milli takımında milli takıma kazandırdığı önemli oyuncular vardı. Bunları gözlemledik. Yine Çin'de Pekin Guoan'da e, yaptıkları önemliydi. Son olarak da Partizan'da tabii iki şampiyonluğu ve bunun üzerine Şampiyonlar Ligi performansı Konyaspor için e, doğru hoca imajını bizde uyandırdı ve e, kendisiyle anlaştık. Kendisine başarılar diliyoruz.